بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Allah razı olsun hocam.
Amin.
Güzel sesinizden Kur'an tilaveti dinlemek özellikle yaklaşık 2,5 ay aradan sonra çok iyi geldi.
Amin cümlemizden.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Eyvallah, sağ ol kardeşim benim, çok teşekkür ederim.
Hem size hem şu anda bizi ekranları başında izleyen, TRT ekranlarında izleyen tüm Alişan Hayata Gülümse izleyicilerine hayırlı cumalar, hayırlı sabahlar diliyorum efendim. Hocam çok şükür kavuşturana diyelim.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Alişan kardeşim benim.
Giderken demiştik ki Allah izin verirse, Allah ömür verirse inşallah yeni sezonda da birlikte olacağız demiştik.
Eyvallah.
Ve şükürler olsun ki o cuma geldi çattı. Yeni sezonumuzun ilk cuması benim en sevdiğim gün.
Evet.
Herkes bunu biliyor.
Estağfurullah, Allah razı olsun, sağ ol.
Şöyle küçük bir girişle başlamak istiyorum hocam.
Lütfen efendim.
Bütün yaz boyu şükürler olsun hem konserler için hem program çekimlerimiz için hem de özel işlerim için Anadolu'nun birçok ilini ziyaret ettim.
Evet.
Ve her gittiğim ilde bana söylenen programımızı zevkle ve ilgiyle izledikleri, özellikle Cuma günü sizinle olan sohbetlerimizi büyük bir ilgiyle izlediklerini ablalarımız, teyzelerimiz, ninelerimiz, işte büyüklerimiz, abilerimiz falan sizlere çok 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 selamlarını gönderdiler.
Allah razı olsun.
Dua isteriz, dua bekleriz dediler.
Aleykümselam.
Biz de dualarımızı her zaman edeceğiz sizin için dediler. Allah razı olsun herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Özellikle söyledikleri şu, Osman hocamla bize bazı yanlış öğretilen, dinimizle ilgili bazı yanlış öğretilen şeylerin doğrusunu öğreniyoruz her cuma. İlgiyle izliyoruz dediler. Onların çoklu çoklu selamlarını size getirdim hocam. Bizden de selamlar olsun.
Aleykümselam. Başımız gözümüz üstüne. Hem şöyle derler bilirsin Anadolu irfanında.
Getiren de gönderen de sağ olsun.
Allah razı olsun.
Onlara da selam olsun derler. Biz de ekranları başında bizi ilgiyle izleyen kardeşlerimizi efendim hem cumasını tebrik ediyoruz hem de selamlarını alıyoruz. Onlara da hürmetle, muhabbetle ben selamlarımı iletiyorum. Sizin vesilenizle, sizin programınızın vesilesiyle.
Teşekkür ederiz. Özledik hocam.
Alişan kardeşim, evet, estağfurullah, Allah razı olsun.
Vallahi özledik, sizi özledik.
Programınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
İnşallah bereketli olsun.
Hepimize.
Hep güzelliklere vesile olsun.
Hepimize.
Böyle kötü, efendim can sıkıcı şeylerin konuşulduğu programlar gibi böyle değil de insana huzur veren, insana surur veren, insana mutluluk veren, insanı tebessüm ettiren bir program olmasını, zaten diğer günlerde programınız öyle, bu cuma günü de öyle olmasını temenni ediyorum, arzu ediyorum.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin. Sonlu bir dünyada yaşıyoruz. Efendim kubbede hoş bir sada bırakmak lazım.
İnşallah.
Sadece bu efendim bu programlara katılan insanlar için değil, biz programımızı izleyenleri kendimizden daha değerli gören, onların değerini bilen, onlara hürmet etmeyi bir efendim güzellik addeden, telakki eden bir ahlakın, bir anlayışın, bir inancın sahibiyiz elhamdülillah. İnşallah bu sezonda da, bu yeni sezonda yine kardeşlerimizin, yani bu konuşmalardan sonra ben şunu söylüyorum, bir dini bir program, dini bir konuşma, dini bir vaaz, adını ne derseniz deyin, eğer dinle alakalı bir şeyse o konuşmadan sonra dinleyenler ve izleyenler efendim bir yanlışından mutlaka vazgeçmeli.
Evet, en önemli soru.
Veya bir yanlışından vazgeçmiyorsa bir güzel bir şeye başlamalı. Ve o da olmuyorsa devam ettirdiği, yaptığı bir güzelliği biraz daha geliştirmeli. Yani buna vesile olmalı. Yoksa sadece burada vakit doldurmak, saati doldurmak, efendim şeklinde bir efendim gönlü hoş etmek sadece şeklinde giderse bu güzel olmaz. Sizin programlarınızın hepsi böyle insana katkı sağlayıcı programlar.
Allah razı olsun.
Diğer programlarınız da öyle. Yani diğer günlerde yapılan, siz yine cuma gününden çok sevin, hiç sıkıntı yok. Ama diğer günlerde de gerçekten hani bir insan yemeğini nasıl güzel pişirir, evini nasıl daha tasarruflu bir şekilde daha güzel temizler, efendim komşusuyla, arkadaşlarıyla, dostlarıyla daha nasıl güzel geçinir şeklinde hep böyle insanlara katkı sağlayan programlar.
Şükürler olsun. Allah razı olsun.
Bence programlar böyle olmalı. İnsanın sadece merakını mucip, merakını gideren, sadece o anda onu efendim zamanın nasıl geçtiğini onu hissettirmeyip ama sonunda hiçbir şey kazandırmayan, belki de Allah muhafaza eylesin, o programı izledikten sonra ben de bu kötülüklerin burada öğrendiğim kötülüklerden uygulayabilirim şeklinde insanı böyle bir yere sevk eden programlardan da Cenab-ı Hak öyle bir program yapmaktan en azından sizi ve beni Cenab-ı Hak muhafaza eylesin diye temenni ediyorum.
Aman Allah. Allah razı olsun. Bu konuda da tabii ki TRT yönetimine de teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bize bu fırsatı verdikleri için.
Evet.
Hocam geçtiğimiz yıl bol bol soru cevapladık.
Evet.
Yüzlerce soru cevapladık. Sosyal medya üzerinden gelen soruları cevapladık.
Elhamdülillah.
Bu yılda izleyicilerimizden ben istiyorum ki bize bol bol sorular sorsun hocamıza, Osman Egin hocamıza.
Memnuniyetle.
Bilmediğiniz şeylerle ilgili veya bildiğiniz şeylerle ilgili doğru mu yanlış mı diye hocamıza sorabilirsiniz. Hem sosyal medya hesaplarımızdan Hayata Gülümse TRT Adresinden hem de WhatsApp numaramızdan sesli de geçtiğimiz sene hem sesli hem görüntülü biliyorsunuz sorular aldık.
Evet, evet.
Bu sene de inşallah o soruları bekliyoruz. Şöyle küçük bir sohbetle bir başlamak istiyorum.
Evet, evet.
Sorularımıza geçmeden önce pazartesi Allah'ın izniyle okullar açılıyor.
Estağfurullah.